Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ensar'la beraber K J savaş alanları oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Videoya başlayalım.
Başlayalım mı?
Video
O adam öncelikle ben dövüyordum.
Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz
Arkadaşlar yüz yirmi abone olsun. Onun kutlamasını yapacağız.
Evet. altmış aboneyim şu anda arkadaşlar. Herkes bana abone oluyor.
Benim yirmi iki abonem var arkadaşlar. Ben hiç video çekmiyorum ki.
Benim yüz yirmi iki yüz yirmi iki videom var. Abone diyecektim yanlışlıkla. Ama artık yüz yirmi iki değil. Artık daha fazla. yüz yirmi dört falan, yüz yirmi beş olabilir.
Ne zaman kutlamalı yapalım?
E, size geldiğimizde. Aha.
もううんざりだ。
Dikkat et.
ケージェーのにじゅうの
Dikkat et, kafana gelmesin ulti. Kafana gelirse vallahi de billahi de beş tane vurur yersin. Sana vurmadım ki ben şey, hazır mısın? Ensar, beni izleyebilirsin. Ha, hazır mısın?
Hı hı.
Bak.
Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar size çok güzel bir şey söyleyeceğim şimdi. Birazdan adamı, gelen adamı felç bırakacağım.
<laughs> Evet, ben çoktan bıraktım.
üç, iki, bir, başladım.
Aha. Ben de Ensar'ı izleyeceğim.
Çekil yoldan.
好きなだけ近づいてこい。
İzliyorum seni.
ただし、これが最後だ。
Ensar, istersen istersen tekmeyi bana atabilirsin. Tekmeyle. Ne?
Hayır.
Ben bir sonraki bir sonraki ultimde sana atacağım.
Ömer. Ömer Allah rahmet eylesin bu adama.
Allah, oha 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 bin tane yumruk attım. Oha, bin tane.
Şimdi adam nerede? Hemen dolsun şu adam.
Oha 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 oha, ne yaptın ne yaptın ne yaptın ne yaptın?
Oha, ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Adam nerede?
Adam.
Adamın kafasını atacağım. Bu adam bende. Biraz benim ultim de olsun ya. Vahşi. Ha, ultim de oluyor. Az kaldı. Efendim.
Ya da ilk sen döv sonra en son ben döveyim.
Tamam.
構わん。好きなだけ近づいてこい。
Ben bunu şimdi Bak.
ただし、これが最後だ。
Kim dedi adam? Adam küfür etti. Ensar.
Heh.
Dikkat et, yanlışlıkla ulti sana gelmesin. Sana gelirse essela valla.
Allah yanlışlıkla sana geldi. Sana geldi yanlışlıkla.
Bak.
İntikamını al. Bana ne yapıyorsun lan yumruk?
He. Tamam, bitireceğim.
Hadi.
Tamam. Tamam anne, biraz bekle.
Senin uykun yok mu lan oğlum?
Bitireceğim, biraz bekle, bitireceğim.
Şeyler on ikide.
Biraz bitireceğim. Biraz.
Selam. Çok selam. Abo.
もううんざりだ。
Bir tane canavar yaklaşıyor. İkinci canavar, üçüncü canavar.
Hazır mısın?
平然爆弾。
Neredesin lan?
Tekte doldu, tekte doldu, tekte doldu, ulti tekte doldu.
構わん。
Bana da Allah rahmet eylesin.
好きなだけ近づいてこい。
Herkes Allah rahmet eylesin.
Ben şimdi bunda sıra bende.
Sağ. Sıra sende.
Vahşi.
Canı var. Az alıyor canı.
Oğlum ben bu adamı nasıl...
Onu dövsen. Birazdan ben stoik bombaya basacağım. Onu dövdükten sonra. Stoik bomba çünkü tekte yapıyor.
Nerede lan? Ha. Nerede oğlum adam?
Burada!
Oğlum ben oraya kadar nasıl uçurdum ben bunu?
Uçurmuşsun işte.
Tekme ister misin dostum?
Baba şaka çektim. Akrep vuruşu.
Dostum bir vurdun. Dostum. Dostum birazdan bu ölecek.
Abo! Çık oradan Ömer.
Tamam. Bitiriyoruz. Bitiriyoruz.
Ömer bekle. Beş mer. Çok sinirlendirdiniz beni.
ケージェーの
İkimiz de aynı anda basalım. Aynı anda basalım. Ya. Ben de bastım.
Aa, ikimiz de öldük.
Aa.
Yo, sen ölmedin.
Ölmemişim.
Ben neden öldüm? Aa, bağlantı kesildi bende.
Son olarak arkadaşlar tekmeyi atıp gideceğim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm.